Logaritma 2 tabanında 1 artı logaritma 3 tabanında x artı 3 eşittir 2 denklemini sağlayan x kaçtır? Arkadaşlar logaritmada şunu hatırlayalım. Logaritma a tabanında b eşittir c ise şuradaki a sayısı c'nin dibine geliyor. B de açıkta kalıyor. Bu durumda açıkta kalan eşittir a üzeri c oluyor. Bakın şu a bunun dibine geliyor. Aynısını burada yapacağız. Şöyle şuradaki 2, 2'nin dibine gelecek ve şuradaki ifade açıkta kalacak. Bunu yazalım. 1 artı logaritma 3 tabanında x artı 3 eşittir 2 üzeri 2 olur. 2 üzeri 2 4'e eşittir. Şuradaki 1'i sağa atarsam logaritma 3 tabanında x artı 3 olur. Burada da 3 kalır. Aynı şeyi burada da yapacağız. Bakın 3 şu 3'ün dibine gelecek ve x artı 3 açıkta kalacak. Bu durumda x artı 3 eşittir 3 üzeri 3 olacaktır. Bu zaten 27'ye eşit. Buradan x eşittir 24 olarak bulunur. Fx eşittir logaritma 1 eksi logaritma x eksi 2 fonksiyonunun tanımlı olduğu aralıkta kaç tane x tam sayısı vardır? Arkadaşlar şunu hatırlayalım. Logaritmalı bir fonksiyonun tanım aralığı şöyle bulunuyordu. Örneğin logaritma a tabanında b gibi bir ifade varsa a ile b kesinlikle sıfırdan büyük olmak zorunda. Aynı zamanda a 1'e eşit olamamalı. Bunu unutmayın. Şimdi soruyu çözmeye başlıyoruz. Bakın burada logaritmaların tabanında a gibi bir şey yok. 10 var. O yüzden onu kullanmayacağız. İlk önce şuraya bakıyoruz. Logaritmanın içinde x eksi 2 var. Demek ki x eksi 2 sıfırdan büyük olmalı. Buradan x büyüktür 2 bulundu. İlkini yakaladık. Daha sonra bir logaritma daha var. Bunun içinin tümü yine sıfırdan büyük olmalı. Bunu yazıyorum. 1 eksi logaritma x eksi 2 büyüktür 0. Şu logaritmayı sağa attım. 1 büyüktür logaritma x eksi 2. Bakın bunun tabanında 10 var. 10 ne yapıyordu? 1'in dibini düşüyordu. 10 üzeri 1 10 yapar. Büyüktür logaritma x eksi 2.
Şurayı yanlış yazdım. 10 1'in dibine düşünce şu açıkta kalıyordu x eksi 2. Şunu siliyorum. Şurası sadece x eksi 2 olacak. 2'yi de sola aldım. 12 büyüktür x çıktı. Bakın x 12'den küçükmüş ve 2'den büyükmüş. 2'den büyük 12'den küçük sayılar 3, 4, 5 nokta nokta 11'e kadar olan tam sayılardır. Burada toplam 9 tane sayı vardır. O halde doğru cevabımız B şıkkında olur. 3 üzeri 1 eksi x eşittir 12 üzeri x olduğuna göre x'in eşiti kaçtır? Arkadaşlar soru üslü sayılar gibi görünüyor. Bakalım. Şurayı parçalara ayıracağım. 3 üzeri 1 bölü 3 üzeri x şeklinde eşittir. Şurası da 3 üzeri x çarpı 4 üzeri x'tir. Hatta şunu da düzeltirsek 2 üzeri 2x şeklinde yazabiliriz. Burada içler dışlar yapıyorum. 3 eşittir 3 üzeri x çarpı 3 üzeri x ne yapar? 3 üzeri 2x olur. Bu da 2 üzeri 2x. Bakın arkadaşlar şuradaki üsler eşit olduğu için bunları artık rahatça çarpabilirim. Bu da 3 eşittir 6 üzeri 2x edecektir. Biraz düzeltirsek burayı 3 eşittir 36 üzeri x yapar. Şunu 6'nın karesi üzeri x şeklinde yazdım. 6'nın karesi üzeri x. Şimdi x'i çekeceğim. Arkadaşlar 36'nın hiçbir kuvveti 3 yapmaz. Demek ki bu üslü sayı sorusu değil, logaritma sorusu. O halde bunu şöyle yazacağım. Logaritma 36 tabanında 3 eşittir x şeklinde. Arkadaşlar artık x'i bulmuş olduk. Cevabımız bu şekilde olacak. Yukarıda verilenlere göre A, B ve C'yi sıralayınız. Arkadaşlar A, B, C'yi logaritma türünden vermiş. Ben burada logaritmadan kurtulacağım. Şöyle kurtuluyorduk. Bakın şu tabandaki 2 ne yapıyordu? A'nın tabanına geliyor. Benzer şekilde 3 B'nin tabanına geliyor. 5 de C'nin tabanına geliyor. Daha sonra ne oluyordu? Şu 9, 18 ve 24 açıkta kalıyordu. Hemen yapalım bunları arkadaşlar. İlkinde 2 üzeri A eşittir 9 oluyor. İkincisinde 3 üzeri B eşittir 18. Üçüncüsünde 5 üzeri C eşittir 24 oluyor. Arkadaşlar 2 üzeri A eşittir 9 sayısı nerededir? Yani 9 hangi iki sayı arasındadır? 2 üzeri 3 ile 2 üzeri 4 arasındadır. O halde şuradaki A sayısı 3 ile 4 arasında olacak. İkincisinde şu 3 üzeri B eşittir 18. Hangi iki sayı arasındadır? 3 üzeri 2 ile 3 üzeri 3 arasında. Demek ki B sayısı 2 ile 3 arasında olacak.
Üçüncüsünde 5 üzeri c eşittir 24. 24 sayısı 5 üzeri 1 ile 5 üzeri 2 arasında olur. Demek ki c sayımız 1 ile 2 arasında olacaktır. Bu durumda en küçük sayı c, daha sonra b, en büyük sayı da a olacaktır. 2 üzeri x eşittir 3 üzeri y olduğuna göre x artı y bölü y'nin eşiti kaçtır? Arkadaşlar şunu tekrar yazıyorum. 2 üzeri x eşittir 3 üzeri y. Benim şuradaki bağı koparmam gerekiyor. Bunu logaritma ile ayırabilirim. Mesela ne yapabilirim? Her iki tarafın logaritmasını alabilirim. Logaritma 2 üzeri x eşittir logaritma 3 üzeri y. Şu x ile y ne yapar? Başa düşer. Bakın şuradakiler hemen başa düşecek. Buradan da x çarpı logaritma 2 eşittir y çarpı logaritma 3 elde ederim. Daha sonra şu y'yi bunun altına atıyorum. X bölü y eşittir logaritma 3 bölü logaritma 2. Buradan x bölü y eşittir logaritma 2 tabanında 3 elde ederim. Zaten bana burada ne sormuş? X bölü y artı y bölü y'yi. Şurası 1. Bakın x bölü y'yi buldum. Yerine yazacağım. Şunu. Logaritma 2 tabanda 3 artı 1. Şu 1 yerine logaritma 2 tabanda 2 yazıyorum ki rahatlıkla çarpabileyim. Aynı tabanda logaritma 2 tabanda şurası 3 çarpı 2 olacaktır. Bu da logaritma 2 tabanda 6'ya eşit olacak. Cevabımız budur arkadaşlar. 10 üzeri x eşittir 5 olduğuna göre logaritma 50'nin x türünden eşitini bulalım. Arkadaşlar şu 10 üzeri x eşittir 5'i yazıyorum. Ben bunu logaritmaya şöyle çevirebilirim. Logaritma 10 tabanında 5 eşittir x şeklinde yazdım. 10 tabanını yazmaya gerek yok. O yüzden bunu şöyle yazabilirim. X eşittir logaritma 5. Şu an x'i bulduk. Bizden istenen ifadede arkadaşlar logaritma 50'yi logaritma 5 çarpı 10 şeklinde yazıyorum. Bunu da logaritma 5 artı logaritma 10 şeklinde düzenleyebilirim. Şurası 1 eşit. Şurası da x'e. Sonuçta x artı 1 bulunur. Logaritma 50'nin eşiti arkadaşlar x artı 1 olarak bulundu. 2 üzeri x kare eşittir 2 çarpı 3 üzeri x olduğuna göre x eksi 1 bölü x kaçtır? Arkadaşlar her iki tarafı 2'ye bölersem burada bir bölme oluşur. Şundan kurtulurum. Bakın tabanlar aynı, üstler çıkarılır. 2 üzeri x kare eksi 1 oldu. Eşittir 3 üzeri x. Şimdi x'ler yukarıda. Ben bunları düşürmek istiyorum. O yüzden her iki tarafın logaritmasını alacağım. Logaritma. Şurada da logaritma olsun.
Şu tepedeki sayılar başa gelir değil mi? Logaritmanın hemen başına. Bu da aynı şekilde x kare eksi 1 çarpı logaritma 2 eşittir x çarpı logaritma 3. Şimdi arkadaşlar şu x'i bunun altına, logaritma 2'yi de logaritma 3'ün altına atacağım. X kare eksi 1 bölü x eşittir logaritma 3 bölü logaritma 2. Şurası zaten logaritma 2 tabanda 3. Kısaca böyle de yazabiliriz. Arkadaşlar ifademize bakın. Bize sorulan kısımla çok benzer. Şurada payda eşitlediğinizde ne oluyor? X kare eksi 1 bölü x. Bakın aynısı burada. O halde x kare eksi 1 bölü x eşittir logaritma 2 tabanda 3'tür. Bakın arkadaşlar şurada payda eşitliyorum. X çarpı x kare eksi 1 bölü x. Bize bunu sormuş zaten. O da logaritma 2 tabanda 3'tür.